Yeni bir çocuk aldım işe ortak. Böyle kavruk, sempatik, aynı zamanda atletik. İçine sokasın gelir. Bir değişik namussuz.
Gel baba gel.
Söğüş yaptım size. Vallahi manavdan aldım taze taze. Çaylarla börekler de geliyor şimdi.
Ya ne zahmetler ettiniz. Biz bunları hak edecek ne yaptık?
Estağfurullah.
Var mı bir şeyler?
Sakin şimdilik.
Çay vereyim mi abi? Dikkat çekmezsiniz.
Ver. Boş.
Fidan, sen şu musluğu aç, hortumu da bana getir.
Niye ki enişte?
Bostan sulayacağım. Allah Allah, sana ne ya? Getir dedim, getir işte. Hadi.
Tamam.
Çocuklar izninizle.
Yok.
Hemen dönerim.
Tamam, tamam baba.
Ver bakayım kızım. Ver, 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 ver. Aç, aç suyu da, aç suyu da. Komşular, hayırlı işler. Oo, çay mı içiyorsunuz? Ama çay serinletmez be. Ben sizi şöyle güzel bir serinleteyim mi ha? Ne dersiniz? Güzel ha? Ha, çok güzel, çok güzel.
Rasim abi. Rasim abi.
Rasim abi. Bunlar böyle. Yani bu dükkanda ne oluyor, ne bitiyor merak sarmışlar, takılıyorlar bize.
Ya hakikaten niye böyle oldu ki baba?
Bizim olaysız bir günümüz yok ki. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Al enişte.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Fidan, hortumu topladıysan sen biraz dolaş.
Anlaşıldı. Tamamdır enişte. Anlaşıldı.
Çocuklar, size ne oluyor böyle? Hı?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Nasıl yani baba?
Çocuklar yalan söylemeyin. Epeydir gözüm üstünüzde. Bana doğruyu söyleyeceksiniz.
Gerçekten ne oluyor ki bize baba? Hiçbir şey olmuyor bize.
Ha. Peki dün akşam neydi? Ha siz devamlı birbirinizle didişiyorsunuz. Dün akşam Kaan yerde yattı. Sen başka yerde yattın. Niye aynı yerde yatmıyorsunuz?
Ya baba ben ondan dedim Kaan gitsin eve gitsin dedim. O başka yerde uyuyamıyor. Sırtı tutuluyor. O yüzden yere indi.
Yere indi. Landing. Tarifeli uçak mı Kaan?
Tamam baba. Deniz. Yeter artık. Niye babama yalan söylüyoruz ki?
Evet. Doğruyu söyleyin.
Baba, biz Deniz'le bir karar verdik.
Ne kararı?
Yani bir konuda anlaşmaya vardık diyelim. Ayrılıyoruz.
Baba, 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 baba iyi misin?
Baba, baba iyi misin? İyi misin? Su, su. Deniz!
Su getir.
Su, su. Ya su nerede? Su bilmiyor.
Orada. Baba iyi misin?
Tamam, tamam, tamam.